Aralığın on yedisi. Burada çamın dibinde Berat mantar buldu. Bu ne mantarıymış? Şu kanlıcıya benziyor lan şu. Vallahi kanlıca. Allah Allah. Bir bak. Yok la, kanlıca değil herhalde bu ya.
Değil mi?
Başka bir tür. Zaten kurumuş.
Burada da var daha içinde.
Aa, bak şurada dolu.
Oha!
Ama çürümüş ya.
İyi.
Bir acayip olmuş. Bak oradakiler de bir değişik. Onu bir kopar ya. Ne mantarıymış o la. Bir bakayım bir. Allah Allah. Soğuktan mahvolmuş bunlarla. Kanlıcaya benziyor ama değil değil.
O daha burada bir sürü var.
Ne ki onlar?
Ama altı beyazlamış.
Bunlar yenmez be.
Niye? Bir tane daha var.
Bir cins bir mantar daha var burada. Tuzak mantarı. Enteresan. Peh.
Bir de burada var yani.
Hani o başka ama. Küçük bir mantar. Kışın bunlarla idare edeceğiz işte. Yaza hazırlık. <laughs> Orman tabanı nemli. Onun için mantar var gibi.
Ya burada, bunlar ne? Mantar mı baba?
Aa işte bak onları hiç görmedik la. Bunlar yine la.
Oha! Yenmez bu bunlar.
La yenmez olur mu oğlum bunlar?
Oo, oha bembeyaz daha.
Gerçi donmuş bunlara ne olmuş la?
Ama bembeyaz.
Şu hale bak. Kara bir mantar.
Yenmez bu bence bunlar.
Zaten kokmuyor da.
İğrenç kokuyor bu.
Burada da bayağı var o acayip mantarlardan. Böyle dikenli bir yapısı var. İçi de böyle işte bomboş. Neyse bunlarla. Allah Allah. İçi de yemyeşil.
Di.
Teh. Bu tavada yenir mi ki kızartınca soğanlıca samırsaklıca? Bak şu güzelmişti ama. Enteresan. Bunların yendiğini sanmıyorum. Bunlar çıktıysa öbürü de çıkmıştır herhalde. Köy camisinin minaresi tadilatta. Yıktılar, yenisi yapılacak. Ee, geçen sene bir fırtına çıkmıştı, orada zarar görmüştü. Yenisi yapılacak. Köyün içine de böyle kilit taşı döşendi. Gayet de güzel oldu köyün içi. Bakın tam karşılara da döşendi. Orada da davar var ama görünüyor mu?
Bak burada da var ama bunların yapısı da bir acayip. Nasıl bir mantarsa bu ya. Baksana. Bunlar yenmez tabi. Ama böyle çok da şey değil. Acayip bir mantar. Kış günü olduğu için bayağı sisli bir hava var. Kazan koyu olduğu gibi sis altında. on yedi Aralık iki bin yirmi iki. Belediye binası buradan güzel görünüyor. İki gündür yağmur yağdığı için ekinler falan yeşerdi hemen. Yine de kurak gidiyor. Burada köyün mezarlığı. Her hafta sonu mutlaka uğramaya çalışıyorum buraya. Şimdi buradakiler diyor ki biz de gezerdik siz gibi, siz de geleceksiniz biz gibi. Doğru. Burada bak dağın başı. Kimse yok. Burada yapayalnızsın. Ne makam, ne rütbe, ne mevki burada işlemez. Dünyada ne yaptıysan onu götüreceğim buraya. Buraya gelip arada gerçek yaşamı hatırlamak lazım. Bir zamanlar bu köy çok doluydu küçükken biz. Şimdi üç dört kişi anca oturuyor. Kimler geldi, kimler geçti. Ya. Ama herkes elinde sonunda dönüp dolaşıp buraya gelecek. Kaçarı yok. Bak şu tepede iki tane çam ağacı görünüyor. Şöyle gösterebilirsem tam o direğin yanına bakarsanız. Onlar dede ağacı diye geçiyordu. Bir zamanlar yanına gitmiştim ben. Manzaranın güzelliğine bak. Kazan koyu ayağın altında. Biraz sisli ama olsun. Karşı köyler ne görünüyor? Ciğerin camisi. Tam şurada. Orada karşı köyler hep görünüyor. Bunun ne olduğunu bileniniz var mı? Yeni nesil bilmez. Bu T R T'nin karasal yayın yapan bir vericisi. Bakın böyle yüksek bir yere kurmuşlar ki buradaki vatandaşların hepsi yararlansın diye.
Bu da özel kanallar geldiydi doksanlı yıllarda onların. Ama şimdi bura yağmalanmış. Bakın burada reciverleri falan hep duruyor. Bunlar evdeki kullandığımız şeylere benziyor aynı. Bilmem bilmem ne. Fakat tabii ki şimdilerde burada yağmalanmış durumdalar. Herkesin evinde uydu anteni olduğu için şurada da yansıtıcılar falan var. Hep sökmüş atmışlar. Kimsenin ihtiyacı kalmadı artık. Önceden yeni bir kanal gelecek diye heyecanla beklerdik. doksan üçte doksan dörtte. Show T V'ydi, Star'dı, mıtardı derken belediye en az on on beş tane kanal getirmişti. Daha ilerleyen günlerde bu şifreli kanal Discovery vardı o zaman, onu bile kaçak şekilde izleyebiliyorduk. Sine beşteki maçları. Yani daha sonra tabii ki bunlar iptal oldu. Lüzum kalmadı. Herkesin evinde dekoderi var. Hazır gelmiş şeyin C vitamini deposu kuşburnu toplayalım. Bundan bayağı var buralarda. Aralıkta olmamıza rağmen daha bozulmamış. Çay demleyeceğiz bundan. Kuşburnu tamam. Bu kadar yeter. Şimdi biraz da alıç toplayalım. Şuna bir bak la. Önünde kuru yemiş mi vardı işte, eski adamları bunu yerdi. Alıç. Güzel bir çeşme bulduk. Ama burası çamurla. Çok az akıyor. Ama böyle bir dağ başında nimet.
Al şunu, ben bitti.
Sayrağın Tepe. Hava da yaz günü gibi ha.
Babaanne sen atlayamam buradan.
Sayrak koyunun minaresi de yeni yapılmış. Yoktu. Gayet de güzel olmuş. Buraya su doldurmaya geliyorlar hafta sonu böyle. Koyun konumu gördüğünüz gibi yüksek. Koyun çeşmesi. Köyden çıkıyoruz gayrım, akşam oldu. Yavaş. Güle güle diyor. Hadi bakalım, hoşça kalın.